One Piece hayranları, toplanın, hepimizin aklında o meşhur soru var. Roronoa Zoro'nun sol gözüne ne oldu? Neden sürekli kapalı? Bu gözün ardında yatan sır perdesini birlikte aralayalım. 2 yıllık zaman atlamasından sonra Zoro sol gözünde derin bir yara iziyle karşımıza çıktı. O günden beri bu gözü hiç açmadı. En yaygın ve heyecan verici teori Nemi, Zoro'nun bu gözünü ustası Mihawk'tan aldığı özel bir eğitim için kapattığı yönünde. Tıpkı Kenpachi Zaraki'nin gücünü sınırlamak için taktığı göz bandı gibi Zoro da bu gözüyle inanılmaz bir gücü mühürlemiş olabilir. Düşünsenize, en zorlu anında tüm gücünü serbest bırakması gerektiğinde o göz açılacak ve içinden belki de şeytan meyvesine benzer inanılmaz bir haki veya iblis gücü fışkıracak. Bu Zoro'nun kralın hakisini uyandırdığı an olabilir. Ya da belki de bu sadece savaşta aldığı bir yaradır ve Oda Sensei bizi trollüyordur. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda teorilerinizi paylaşmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.